Kardeşlerim, bunlar kendi ihtişamlarını yüceltmek için, kendilerini dünyevi manada değerli kılmak için her çareye başvuran sülükleşmiş insanlardır. Bunların imani değerlerine ben bir şey demiyorum. O gönül dünyasındaki ilahi haldir. Ancak zahiri görünümlerine baktığımız zaman ürkütücü bir tablo görüyoruz. Bir kısmı tesettürden ve tesettür denince akla çarşaf geleceğinden bahsederken kendi sohbetlerinde reklam olarak açık bayanları oynatıyor. Açık bayanların oynadığı reklamları alarak para kazanıyor. Ve bunu gizliyor, görmezden geliyor. Bir şey söyleyene de işte öylesine koymuşlar diyor. Yani tesettürü ciddiye alıyor, tesettürsüz bayanların üzerinden para kazanmayı ciddiye almıyor. İşte buna din adına üstün körü yaşamak denir.